Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hisse değerleme eğitim serisinin yirmi ikinci videosunda birlikteyiz. Bu videoda yarı yılda şirketin sene sonu kar ve çarpan değerlerini hesaplama videosunu görmüş olacağız, öğrenmiş olacağız. Bu yöntem ile amacımız yarı yıldan yıl sonu karını doğru ve kusursuza yakın şekilde tahminleyerek altı ay ileriden veri oluşturmak, bu sayede de daha kusursuz değerlemeler çıkartmak. Çünkü bugün baktığımızda yıllıklandırılmış net kar üzerinden yaptığımız hesaplamaların çoğunda iki bin yirmi dördün ikinci çeyrek bilançosu gelmesine rağmen yıllık olarak son değerimiz iki bin yirmi üçün on iki aylık raporu olduğu için biz değerlemelerimizin, çarpan hesaplamalarımızın, hisse başına düşen karlılık hesaplamalarımız gibi birçok marjı istesek de istemesek de iki bin yirmi üç yılının on iki aylığı üzerinden, dördüncü çeyrek sonucu üzerinden yapmış oluyoruz. Ya da yapmak zorunda kalıyoruz. Fakat burada gördüğümüz yarı yılda şirketin sene sonu kar ve çarpan değerlerini hesaplamayı öğrenirsek bu sefer biz yarı yıldayken, yani iki bin yirmi dördün ikinci çeyrek raporları sadece elimizdeyken ne yapabiliyoruz? iki bin yirmi dördün tahmini yıllık net karını oluşturabiliyoruz ve hesaplamalarımızda altı ay sonra gelecek değerleri bugünden tahminlediğimiz için altı ay ileriden veri oluşturabilip daha kusursuz değerlemeler, daha kusursuz hesaplamalar ortaya koyabiliyoruz. Hisse değerleme eğitim serisinin yirmi ikinci videosuna hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı ve ekstra video eğitim içerikler için eğitim serilerine destek olabilmek için katıl tarafına kayıt olmayı unutmadıysanız hemen videomuza başlayabiliriz. Hisse değerleme eğitim serimizi oynatma listesi olarak da bulabilirsiniz. Birinci videodan başlayarak bu yüklenecek video ile birlikte yirmi iki videonun tamamına ulaşıp ücretsiz şekilde buradaki eğitimleri kendiniz izleyebilirsiniz diyorum. Hadi gelin birlikte bu gelecek tahminlemeleri, gelecek fiyat hesaplamaları nasıl yapılıyor birlikte bakalım. Şimdi burada iki tane önemli kritik maddemiz var aslında. Birinci maddemizden başlıyorum. Bir, istisnalar kontrol edilir ve tespit edilir maddesiyle başlıyoruz. Çünkü bizim toplamda şu şekilde yuvarlak kutucuklar çizerek burayı anlatacağım. Toplamda dört çeyrek bilanço hesaplamamız var. Üçüncü çeyrek, altıncı çeyrek, dokuzuncu çeyrek ve on ikinci çeyrek. Zaten bunun yılbaşının ilk bilançosu olduğunu, bunun da yılın kapanış bilançosu olduğunu biliyorsunuz.
Şimdi biz elimizde sadece bu iki bilanço varken, iki çeyreklik bilanço varken son iki çeyrekliği de tahminleyerek sonra bunları kümülatif olarak toplayarak bir toplam değerine ulaşmayı ve yılın sonundaki kapanış değerlerini hesaplamayı bulmak istiyoruz. Bunun için bizim mutlaka yapmamız gereken öncelikli nokta istisnaların kontrol edilmesi ve tespit edilmesidir. Çünkü biz buradaki hesaplamada birinci ve ikinci çeyrekten yola çıkarak hareket edeceğiz. Fakat birinci ve ikinci çeyrekten yola çıkarak hareket ettiğimizde sadece matematiği ve istatistiği kullanırsak sapmalar çok fazla olacak. Bu yüzden bu istisnaları kontrol ederken bir. İlgili şirketin yılın son çeyreğinde ekstra bir kar yazılıp yazmama durumunu kontrol etmemiz gerekiyor. Yine ilgili şirketin mevsimsellikten yararlanma ya da mevsimsellikten zarar görme durumu var mı? Bunu tespit etmemiz gerekiyor. Dönemsellik etkisi şirketin üzerinde var mı? Bunu tespit etmemiz gerekiyor. Lokal veya global konjonktürde şirketin lehine ya da aleyhine bir durum var mı? Kontrol etmemiz gerekiyor. Yıl sonunda ekstra ödemesi veya gideri var mı? Bunu kontrol etmemiz gerekiyor. Bu gibi istisnalar kontrol edilir ve tespit edilir. Sonrasında bu tespitler üzerinden değerleme yapılır. Şimdi hepsiyle ilgili birer tane örnek verelim. Örneğin ilgili şirketin yılın son çeyreğinde ekstra kar yazıyor mu? Örneğin Orge şirketi yılın son çeyreğinde o yıl içerisinde aldığı ödemelerin birçoğunu kapattığı için genelde son çeyrek bilançosu diğer çeyreklerin epeyce üstünde olur. Bu yüzden burada bir istisna var diyebiliriz. Mevsimsellik etkisine baktığımız zaman havayolları şirketinin üçüncü çeyreğinde muhtemelen daha iyi bir bilanço getirdiğini biliriz. Çünkü mevsimsel olarak uçuş şirketleri, havayolları şirketleri daha fazla seyahat edildiği için yaz aylarında üçüncü çeyrekte daha yüksek bir bilanço yazar. Demek ki bu iki bilançodan yola çıkarak sadece istatistiksel olarak, matematiksel olarak bir arttırım yaparsak yanlış bir sonuca ulaşırız. O zaman biz demek ki burada ne diyoruz? Havayolları şirketinde bir mevsimsellik söz konusudur. Dönemselliğe baktığımızda ihracat yapan şirketler bugün dönemsel olarak iç piyasada yüksek faizin olması ve Avrupa'da henüz talep artışının başlamaması ile birlikte dönemsel olarak bir negatif durum içerisindeler. Muhtemelen yeni yılla birlikte ne olacak? Döviz kurları hedef seviyelerine gelecek ve ihracatçı şirketler rahatlayacak. Avrupa'daki talep artışı söz konusu olacak ve başlayacak. Burada da yine Avrupa'ya ihracat yapan şirketlerimiz ne olacak? Artışa geçmiş olacak. Demek ki mevsimsellik ve dönemsellik etkisi var mı yok mu mutlaka kontrol etmemiz gerekiyor. Lokal veya global konjektürde şirketin lehine veya aleyhine bir durum var mı? Örneğin maymun çiçeği virüsünün artmaya başladığını öngörürsek lokal ve global piyasalarda konjektürel olarak ne görürüz? İlaç şirketlerinin lehine bir durum görürüz. Hava yolları şirketlerinin aleyhine bir durum görürüz. Eğer böyle bir mini pandeminin patlayacağını düşünüyorsak, tahminliyorsak. Yine yıl sonu ekstra ödeme veya gider yapan şirketler, reklam harcaması yapan şirketler, Pazarlama harcaması yapan şirketler de yıl sonunda artı bir kalem olarak buraya eklenti yapıyorlarsa bunu da yine tespit etmemiz gerekiyor. Şimdi bu gibi istisnaları kontrol ettikten sonra artık ikinci etaba, ikinci maddemize geçebiliriz. İkinci maddemizde bunlar normal ve yıl, yılın son çeyreklerindeki bilançolara etki edecek bir durum içermiyorsa. Peki eğer içeriyorsa önce onu konuşalım. Eğer içeriyorsa, yani hava yolları şirketi değerliyorsak ve son çeyrekten bir önceki üçüncü çeyreğinde bir artış bekliyorsak bu artışın yüzdesel bazını ölçeceğiz ve bu çeyreklere onun oranında artış ekleyeceğiz. Orge'de son çeyrekte bir bilanço patlaması ya da daha büyük bir bilanço bekliyorsak her çeyrekte yüzde yirmi, yüzde yirmi büyüme varsa üçüncü ile dördüncü çeyrek arasında örneğin yüzde otuzluk, otuz beşlik bir büyüme gerçekleştireceğiz ve doğru hesaba ulaşmaya başaracağız. Bunlar normal değilse neler yapabileceğimizi anlattık. Eğer normalse iki çeyreklik bilanço çarpı iki artı büyüme oranı ile yıl sonu karlılıklar tespit edilir, cirosu tespit edilir, FAVÖK'ü tespit edilir, net dönem karı tespit edilir ve elimize henüz ikinci çeyrek bilançosu varken dördüncü çeyreğin sonundaki ciro, dördüncü çeyreğin sonundaki FAVÖK ve dördüncü çeyreğin sonundaki net kar değerleri ulaşmış olur. Zaten elimizde bu değerler varken istersek yıl sonu için F K, istersek yıl sonu için firma değeri FAVÖK, istersek yıl sonu oranı için, yıl sonundaki e, değerlemeler için ne üretebiliriz? Piyasa değeri, defter değeri, istersek de hatta piyasa değeri satışları bile kendimiz ne yapabiliriz? Üretebiliriz. Demek ki biz yıl sonu için bu değerleri hesapladığımızda oradan bu değerleri sadece matematikle oluşturabiliyoruz. Şimdi gelin birkaç tane istisna durumlarımıza da yine bakalım. Çeyreklik büyüme için piyasa araştırma raporları takip edilecek. Geçtiğimiz çeyrek küçülme olması gelecekte de aynı oranda büyüme veya küçülme olacağı anlamına gelmez. Birazdan Ford Otomotiv örneğimizde bakacağız. Burada ne görüyoruz biz? Şöyle tekrar rengimizi değiştirelim kalemimizin. Şirketimizin satışlarında bir küçülme olduğunu, net dönem karında küçülme olduğunu, FAVÖK'ünde küçülme olduğunu görüyoruz. O zaman demek ki ilk çeyrekten ikinci çeyreğe bir küçülme varsa ikiden üçe, üçten dörde de sürekli bir küçülme ile mi biz hareket edeceğiz? Bu mudur matematik ya da istatistik? Asla değildir. O yüzden bizim burada doğru matematiği, doğru kurguyu oluşturmak için çeyreklik büyüme için ne demiştik? Piyasa araştırma raporlarını mutlaka takip edeceğiz. Piyasa raporları ile gelecek analiz edilecek ve gelecek iki çeyrek için piyasaların büyüme durumu, ülkenin büyüme durumu, sektörün ve incelediğimiz şirketin büyüme durumu mutlaka tespit edilecek. Bunları yapabilecek zamanımız ya da bilgimiz yoksa beş yıllık ortalama çeyreklik büyüme oranı da kullanılabilir. Çünkü bu beş yılın içerisine ne giriyor? Hem iyi durumların hem kötü durumların olduğu kümülatif bir zaman giriyor. Örneğin bu beş yıllık çeyreklik büyüme oranı içerisinde Pandemideki küçülmeler de var. Pandemi sonrasında düşük faiz, yüksek enflasyondaki büyümeler de var. Bugün yüksek faizdeki düşüşler, küçülmeler de var. Bunların hepsinin kümülatif ortalamasını almak da bize bir sonuç çıkartabilir. Fakat daha doğrusunu uygulamak için dediğim gibi önce ülkemizin gidişatını, ülkemizin durumunu, sonra sektörün lokalde ve globalde durumunu, sonra da incelediğimiz şirket özelindeki durumu bilmek çok daha faydalı olacaktır diyebilirim. Bunlar da analistlerin raporları, aracı kurum bankaların piyasa raporları, global ölçekteki piyasa raporları ve kendi faaliyet raporları içerisindeki incelemelerle sağlayabileceğimiz bir nedir? Sonuçtur diyebiliyoruz. Bu eğitim serilerinden sonra sizlere kaynak taraması, hangi kaynakların kullanıldığını, güvenilir kaynaklarla ilgili ufak beş altı videodan oluşan bir eğitim serisi de çekeceğim. Orada lokal ve global kullanmanız gereken kaynakları takip etmeniz, önemli veriye ulaşmanız için gereken araştırma raporlarını da nereden bulabileceksiniz yine tekrar göstermiş olacağım. Fakat buradaki bir istisnaya parmak basmak istiyoruz. Sadece beş yıllık ortalama çeyreklik büyüme oranı kullanılacak olursa bu durumda bir sene önce faiz arttırım süreci, parasal sıkılaşma ve Mehmet Şimşek'in yönetimiyle enflasyonu düşürme mücadelesiyle iç piyasa durgunluğu ve şirketlerdeki küçülmeler tespit edilemezdi. Bu yüzden burada biz hala geçmiş beş senede Ford Otomotiv'de yüzde dört çeyreklik büyüme var ve biz hala ilk çeyrekten ikinci çeyreğe yüzde dört büyüme beklerdik. Halbuki küçüldü. İlk çeyrekten ikinci çeyreğe yüzde yine beş büyüme beklerdik. Yani fix ortalama bir büyüme oranı kullanmaya çalışırdık. Bu da bizi biraz daha yanıltırdı. Bu yüzden burada matematik ve istatistikten ziyade okuma, araştırma ve geleceği tahminleme yapmamız gerekiyor. Bu da sizlerin ne kadar okuduğu, bu işin içerisine ne kadar emek verdiğiyle tamamen ilintili, tamamen bağdaşıyor diyebilirim. Tekrar buradan aynı müjdeyi vermekten gurur duyuyoruz aslında. Sizler için geliştirdiğimiz ve çıkartacağımız bu yazılım içerisinde işte bunların hepsini saniyeler içerisinde yapabileceğiniz algoritmalar, yapay zekalar ve hesaplamalar olacak. Bu yüzden aslında o yazılım çıktığı zaman hem zaman kazanmış olacaksınız hem de finansal okuryazarlıkla çok ileri düzeylerde olmanıza gerek kalmayacak. Çünkü sizin için bunları yapan bir asistanınız, bir yapay zekalı temel analiz yazılımınız olmuş olacak. Çok yakın zamanda artık lansmanını yapabileceğimizde birkaç ayla sınırlı süremiz kaldığını da ifade etmem gerekiyor. Şimdi bu anlattıklarımızın tamamını kullanabileceğimiz bir yine ne yapıyoruz? Ford Otomotiv örneği yapıyoruz. Şimdi ben Ford Otomotiv örneğinde öncelikle istisnaları tespit etmeye çalışayım. İstisnalar bana ne söyler? Genel itibariyle yaz aylarında araç alımları daha fazla artar. Bu yüzden Ford Otomotiv muhtemelen üçüncü çeyrek ve dördüncü çeyrek bilançolarında diğer bütün parametreleri sabit tuttuğumuzda birinci ve ikinci çeyreğe nazaran üçüncü ve dördüncü çeyrekte daha fazla araç sattığı için ne olacak? Daha fazla para kazanmış olacak. Fakat Otomotiv şirketlerinde ikiye ayrıldığını unutmamamız gerekiyor. Ticari araçlarda daha fazla dördüncü çeyrek sonunda satışı patlar. Çünkü yıl sonunda yıllık vergiden düşebilmek için Kasım Aralık aylarında ticari araçların satışı daha fazla artar. Üçüncü çeyrekte ise de binek otomobillerin bireysel kullanıcıya, hane halkına satışlar artmış olur. O zaman biz demek ki hem üçüncü çeyrekte hem dördüncü çeyrekte hem bireysele hem kurumsala satışlarda Ford Otomotiv'de bir büyüme bekliyoruz. Bu bir. İkinci istisnamız, yüksek faiz dönemine artık alışmış, bağışıklık kazanmış bir şirket topluluğu göreceğiz. Aslında bu BIST'teki şirketlerin kendine önem veren, finansal tarafını kuvvetlendiren, iyi danışmanlarla çalışan tüm şirketler artık bu yüksek faize ve enflasyon muhasebesine bağışıklık gösterdikleri için bir tık daha iyi hamleyi de yine bekliyor olacağız. Yine yeni yıla giderken faizlerin ineceğini düşünmesek de faiz indirimi beklentileriyle birlikte değerleme kalemlerindeki girdilerin arttığını bekleyeceğiz. Global tarafta ihracatı yapan, özellikle ihracatta bir numara olan Ford Otomotiv Avrupa piyasasından, yani Euro bölgesinden talep artışıyla ve döviz kurlarının yukarı hareketiyle birlikte lokal ve global konjektürel şirket lehine veya aleyhine durumdan lehine ile sonuçlanmış olacaktır. Bu bağlamda baktığımızda Ford Otomotiv için önümüzdeki dönemde istisnaların pozitif yönde gerçekleştiğini, pozitif bir senaryo sağlayıp daha iyi bir büyüme oranı bizlere sunacağını görebiliyoruz. Fakat gerçekçi bir tahmin yapmamız gerekirse ben iki bin yirmi beşin ikinci çeyreğinden sonra bu otomotiv şirketlerinin hızlanarak hareket edeceğini düşünüyorum. O yüzden üçüncü ve dördüncü çeyreklerde çok ahım şahım bir büyüme de beklemediğimi ifade etmem gerekiyor. Fakat ilk iki çeyrekten daha iyi bir ikinci, üçüncü, dördüncü çeyrek daha doğrusu, yani yarı yıldan ilk yıl, yarı yılın ilk kısmından daha fazla ikinci kısmında bir büyüme beklediğimi de ifade etmem gerekiyor. Bu zamanda şunu söyleyebiliriz. İstisnalar bizim için üçüncü ve dördüncü çeyrekte daha pozitif gözüküyor. Çeyreklik büyüme oranına baktığımız zaman şirketin yine bu çeyreklik büyüme oranını gidip bizim araştırma raporları içerisinden, özellikle otomotiv şirketleriyle ilgili çok güzel web siteleri var devlet tarafından hazırlanan. Buradaki büyüme oranlarıyla tespit etmemiz gerekiyor. Şimdi bu araştırma raporlarını açıp içerisinden makaleleri okuyup sonuçlar üretmek yerine farazi bir örnek verelim. Örneğin her çeyrek biz bunu tespit ettiğimizde yüzde beşlik bir büyüme olduğunu düşünelim. Ya da hesaplamalarımız kolaylaşsın diye yüzde onluk bir büyüme olduğunu düşünelim. İkinci çeyrek üzerinde oranlar eklenilerek yıl sonu karına ulaşılır sistemimizi burada aslında uygulayacağız. yüzde on üzerinden. Peki yüzde on bu çeyrekliği yakalamıştık. Biz üçte ve dörtte daha iyi bir istisnanın da olacağını düşünüyorsak bunu yüzde on ikiye, yüzde on beşe revize edebilir miyiz? Çok basit bir şekilde edebiliriz. Fakat ben yine burada hesaplama kolay olsun diye yüzde yirmiyi tercih edeceğim. Bakın bu pembeyle kalemle yazdığım şey sizin bu araştırma sonucunda ulaşacağınız değer. O yüzden bu videonun içerisinde yüzde yirmi de alsak, yüzde dokuz yüz de alsak, yüzde seksen de alsak bir şey değişmeyecek. Bunu siz iki bin yirmi dörtte mi izliyorsunuz? iki bin otuzda mı izliyorsunuz? Ne zaman izliyorsanız o şirket özelinde o dönemdeki büyüme oranını gidip bulup işte buradaki kalem olarak buna yazacaksınız. Yani videonun eğitim içeriğinde yüzde yirmi almakla yüzde yüz seçmek arasında bir fark yok. Burada örnek yapıyoruz sadece. Şimdi gelin Ford Otomotiv'e bir bakalım.
Burada bizim uygulamamız gereken sistem, mesela şu anda sadece net kar üzerinden hareket edelim. Mutlaka bizim dönemselliği çeyrekliğe almamız gerekiyor. Çeyrekliğe aldığımız zaman bizim bir önceki çeyreğe göre net dönem karında ne kadar bir büyümemiz ya da küçülmemiz var bunu bulacağız. Bakın iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde dokuz nokta yedi milyardan altı milyara bir düşüş gerçekleştiğini görüyoruz. Ç-, Ciro'ya bakacak olursak yüz otuz dört milyardan yüz dokuz milyara satış gelirinde, yani Ciro'da hasılatta gerileme görüyoruz. Brüt karda on dört milyardan on milyara bir brüt karda gerileme söz konusudur diyebiliyoruz. Zaten şirketimize baktığımızda dokuz nokta yedi ile beş nokta altıyı topladığı zaman on beş nokta yedi civarında bir net dönem karı çıkartıyor. Hemen şuraya bir özet raporu da ayrı bir sayfada açalım. Şimdi dokuz nokta yedi artı altı dediğimiz zaman on beş nokta yedi ediyor. Zaten burada bu çeyrekliklerin toplamı, yani bu çe-, iki çeyreğin bireysel olarak toplamı burada kümülatif olarak karşımıza geliyor. O zaman ben son çeyreğin üzerinden yüzde yirmi büyütme ekleyebilirim. Burada daha iyi bir hesaplama istiyorsanız bu iki çeyreğin ortalaması, yani dokuz bin yedi yüz artı altı bin diyelim biz buna, bölü ikiden çeyrekte yedi, yedi nokta yedi milyar diyelim. yedi nokta yedi milyarlık bir net dönem karı oluşturduğu ortalamasını çıkartmak ve bunun üzerinden yüzde yirmilik bir büyümeyle hareket etmek böyle sert piyasalarda çok daha doğru olacaktır diyebilirim. İki yöntemi de uygulamanız gayet sağlıklı olacaktır. Örneğin biz sadece altı milyar üzerinden hareket edelim. yüzde yirmi neyi seçmiştik? Bakın burada gördüğümüz şu an silindi. Şöyle açınca gelecek. yüzde yirmilik bir büyüme oranı tespit etmiştik her çeyrek bazında. Tabii, e, çeyrekte yüzde yirmi büyüme çok büyük bir büyümedir. Muhtemelen yüzde beşler yediler söz konusu olacaktır ama örnek hesaplıyoruz sonuçta. Şimdi ben ne yapacağım burada? altı milyar ne vardı? Tek çeyrekteki, yani iki bin yirmi dördün ikinci çeyreğinde altı milyar kar etmişti. Bunu ben yüzde yirmi büyütürüm. Bir sonraki çeyrekte yedi nokta iki milyar eder. Sonra ben bunu bir kez daha büyütürüm. sekiz nokta altı milyar eder. O zaman şimdi sekiz nokta altı milyar, yani sekiz bin altı yüz artı yedi bin iki yüz artı altı milyar artı bir önceki çeyreğinde de dokuz nokta yedi milyarla birlikte dokuz nokta yedi milyarla birlikte otuz bir bin beş yüz, yani otuz bir buçuk milyarlık bir yıllıklandırılmış net kar tespit edebiliyorum. Fakat bu tip dediğim gibi piyasayı biraz araştırdığımız, yani şu araştırma raporları içerisinde gidişatın stabilizasyondan koptuğu dönemlerde bu iki dönemin ortalaması alınabilir. Bu iki dönemin ortalaması alındığında da yedi nokta yedi milyar çıkıyordu. Biz ne yapacağız bunu? Üçüncü çeyrek için yüzde yirmi büyüttük. Dördüncü çeyrek için yüzde yirmi büyüttük. Toplamda ne çıkıyor bizim karşımıza? on bir, dokuz daha yirmi milyar, on beş milyar da aşağı yukarı buradan gelmişti. yirmi artı on beş küsuratlardan bir iki daha eklesek otuz yedi milyar yıllıklandırılmış net kar bizler için çıkmış oluyor. Şimdi burada Ciro'dan net dönem karına gitmek yerine biz ne yaptık? Direkt net dönem karını hesapladık. Aslında doğrudan net dönem karını bu oranlar artışlarla birlikte hesaplamak bir tık daha bozuk sonuç üretebilir. Daha kesin sonuçlar istiyorsak bu piyasa raporlarının içerisinden sektöre etkisini, sektörün de ciroya etkisini buluruz ve gideriz bu net dönem karında yaptığımız büyüme artışlarını ciro özelinde uygular. Sonra cirodan Tahmini net kar marjı ile birlikte yeni bir net kar üretmeye çalışırız. Çünkü yılın son dönemlerine doğru istisnalara baktığımızda Ford Otomotiv'in net kar marjının, FAVÖK marjının, brüt kar marjının da artacağını tahminliyorum. O yüzden önce ciroyu bulmak, cirodan bu kar marjlıklarıyla birlikte brüt kâra, FAVÖK'e, net dönem karına gitmek daha da sağlıklı olabilir. Hatta bu ikisini de bulup üretip sonra ikisinin ağırlıklandırılmış ortalamasını almak da çok sağlıklı olacaktır diyebilirim. Bu bağlamda biz ne bulduk? otuz yedi milyarlık bir yıllıklandırılmış net dönem karı bulduk. Mesela yine kolay hesap olsun diye bunu kırk milyar olduğunu varsayalım. Ne yapacağız biz bu kırk milyarı? Gidip ödenmiş sermayesi olan üç yüz elli milyona böleceğiz ve sonuçta yüz on dört lira hisse başına karımız çıkmış olacak. Biz bu yüz on dört lira hisse başına karı ne yapabiliriz? İstersek hisse fiyatını hisse başına kâra bölerek F K oranını çıkartabiliriz. İstersek o dönemde, yani iki bin yirmi dördün yıl sonunda artık piyasanın rahatlamaya başlaması, hem iç piyasanın hem dış piyasanın rahatlamaya başlamasıyla birlikte sekiz dokuz F K'da çalışacak bir Ford Otomotiv ya da geçen videoda hesapladığımız on iki F K'da çalışacak bir Ford Otomotiv'i düşünürüz. Bunu on iki F K ile çalıştırıp bin üç yüz yetmiş lira ya da bin dört yüz lira bir ne üretebiliriz? Hisse başına fiyat üretebiliriz. Yani buradan da hisse başına ürettiğimiz hisseye değer biçmenin sonucunda gitmek istediğimiz yerde bin üç yüz yetmiş bir lira bir hisse başı fiyat tahminlemesi gerçekleştirmiş oluruz. Ne için? iki bin yirmi dört yıl sonu kapanışı için. Şimdi burada bu çok net bir hesaplamaydı. Örnek üzerinde gördüğümüz. Aynı bilanço yapısı üzerinden gittiğimiz. Biz burada neye bakmıştık? Tekrar söyleyelim. Biz burada çeyreklik bazda net dönem karına bakmıştık. Sizin mutlaka satış geliri, yani ciro hasılat ya da brüt kar üzerinden de bu hesaplamaları yapmanızı isteyeceğim. Fakat burada daha iyi bir hesaplamada gerçekleştirilebiliyor. Bu stabil bir hesaplamaydı. Bunun ikinci versiyonuna baktığımızda karşımıza şu yöntem çıkıyor. Sen geçmiş bilançolardaki rekor net karı, rekor ciroyu alacaksın ve bunun üzerinden piyasanın iyileşmeye başladığı dönemle birlikte bir büyüme oranı uygulayacaksın. Eğer ki iki bin yirmi dört ikinci çeyrek itibariyle bu büyümeyi bekliyorsak. Yani ben üçüncü çeyrekte ve dördüncü çeyrekte artık yeni rekor üzerinden bir büyüme bekliyorsam o zaman eski rekor üzerinden bir ne yapacağım? Tazeleme yapacağım. Şimdi gelelim yine net dönem karına. dokuz nokta yedi milyar. Burada iki bin yirmi üçün ilk çeyreği, ikinci çeyreğinde on buçuk milyar söz konusu. Daha geriye gittiğimde bu on buçuk milyarın üzerinde bir net kar göremiyorum. O zaman ben bu sefer gidiyorum bu on buçuk milyar üzerinden doğrudan bir büyüme hesaplıyorum. Şimdi ilk iki çeyreğine yine kesinlikle karışmıyoruz. Yani ilk iki çeyrekte on beş nokta yedi milyar zaten yazmış. Bunun üzerine bir büyütme yapamayız. Çünkü bu gerçekleşen bir veri. Biz gerçekleşmeyen veriyi hesaplamak istediğimizde diyoruz ki on milyar tek çeyrekte en iyi yazdığı bilançoydu. O zaman ben bu on milyarı bir nokta iki ile büyütürüm. Sonra bir kez daha bir nokta iki ile büyütürüm. Ne yaptı? on dört nokta dört yüz tek çeyrekte. Bir önceki çeyrekte de on iki milyar yazmıştı.
İki çeyrekte de toplam on beş nokta yedi milyar yazmıştı. Bunu da on beş bin yedi yüz olarak üzerine eklediğimde kırk iki bin yüz sonucunu üretmiş olurum. Aslında biri iyimser, biri biraz daha kötümser bir senaryo olarak karşımıza çıkıyor. Yine her ikisini de hesaplayıp ağırlıklandırılmış sonuca da ulaşabiliriz. Ha hocam yıllıklandırılmış net karı bulduk, şimdi ne yapacağız? Hisse fiyatını bulamadık diyorsanız yine çok basit. Gidiyorum bunu ödenmiş sermayesine bölüyorum. Sonrasında yine on iki F K ile çalıştırmak istiyorsam bin dört yüz elli liralık, bin dört yüz kırk üç liralık bir hisse başı fiyat çıkartmış oluyorum. Yok ben bunu on iki F K ile değil şu anki F K ile çalıştırabilir miyim? Çalıştırabilirsiniz. Rekor F K'sı on beş F K deniyordu. O zaman ben yüz yirmiyi on beş F K ile çalıştırabilir miyim? Çalıştırabilirsiniz. Bunların hepsi çalışan değerleme yöntemleridir. Size sadece tek bir yöntem gösterip, tek bir çarpan verip, tek bir sonuç istersem o zaman motomot bir şey yapmış olursunuz ve çoğunlukla da yanlış sonuç üretebilirsiniz. Bu yüzden çeşitliliğin, alternatifin olduğunu bilebilirsiniz. Ne yaptık biz? Net dönem karı üzerinden hisse fiyatı ürettik. Peki brüt kar üzerinden yapabilir miyiz? yüzde yüz yaparız. Biz burada FAVÖK üzerinden yapmayı tercih edelim. FAVÖK'ümüz neydi? İki çeyrekte on sekiz milyardı. Çeyrekte ne yazmış FAVÖK? Buradan da artık görebiliyoruz. on dokuz yüz, sonra da yedi milyar yazmış. Rekorda da on altı milyar yazmış tek çeyrekte. Mesela rekor üzerinden bir hesaplamaya gidecek olursak ne görüyoruz burada? on altı milyar, bir çeyrekte de on milyar, yirmi altı milyar yazmış. Normalde nerede? Bakın burada gördüğünüz gibi iki bin yirmi üçte. Fakat biz burada ne yapıyorduk? En iyi FAVÖK'ü kullanıyorduk. On, en iyi FAVÖK on altı bin. Ben bunu yine yüzde yirmi ile büyüttüm. Bir on dokuz bin iki yüz etti. Bir yüzde yirmi ile daha büyüttüm, yirmi üç bin. Şimdi ne yapıyorum? yirmi üç bin son çeyrekteki beklediğim FAVÖK. Artı on dokuz bin iki yüz bir önceki çeyrek kırk iki bin iki yüz. Artı zaten on sekiz milyar da burada yazmış. Bunu da on sekiz milyarı da ekliyorum. altmış milyarlık bir yıllıklandırılmış FAVÖK bekliyorum en iyi senaryoda. Fakat muhtemelen böyle bir FAVÖK görmeyeceğimizi hepimiz biliyoruz. O yüzden bu iki değerin yani on bir ile yedi, şimdi onu da hesaplarız. Zamanımız var zaten, bir eğitim videosu. Şimdi en iyi senaryoda burada ne gördüm? altmış milyarlık bir FAVÖK gördüm. Bu altmış milyarlık FAVÖK'ü ben yine gideceğim üç yüz elli milyona böleceğim. yüz yetmiş iki lira hisse başına ne çıkartmış olacağım aslında? FAVÖK çıkartmış olacağım. Sonra firma değeri FAVÖK oranından çarparak da yeni bir hisse fiyatı oluşturmuş olacağım. Bu benim için yeni bir değerleme oluşturacaktır. Yeni bir değerleme çıkartmış olacak. Fakat burada kaçırmamam gereken noktalardan bir tanesi firma değeri FAVÖK oranıyla piyasa değerini karıştırmamamız gereklidir. Bu ayrımı iyi gözeterek bu sonucu üretmemiz gerekiyor. Şimdi olağan senaryoda ne yapacaktım? on altı milyarı yüzde yirmi ile iki kere büyüterek üçüncü ve dördüncü çeyreklikleri üretmek yerine on bir milyar artı burada gördüğümüz yedi milyar on sekiz milyar bölü iki yaptığımda dokuz milyar üzerinden bu büyütmeleri gerçekleştireceğim. Yani dokuz bin çarpı iki çarpı yine yüzde yirmi büyütüp on iki bin dokuz yüz, on bin sekiz yüz artı on sekiz bin ekleyerek bu sonuca ulaşmaya çalışacağım. Burada FAVÖK'ten ziyade brüt karı kullanmak, ciroyu kullanmak, net dönem karını kullanmak bir tık daha sağlıklı olacak.
Özellikle başta da söylediğim gibi önce ciroyu faaliyet raporları, şirket raporları, araştırma raporları içerisinden üretmeniz, sonra buradan ciroya gitmeniz, cirodan kar marjıyla net kâra ulaşmanız çok daha meşakkatli ama çok daha sağlıklı ve net sonuç üretmiş olacaktır. Bu da yine faaliyet raporları içerisinde gelecek net kar beklentileri de olduğu için daha sağlıklı bir sonuç üretmiş olacaktır diyebilirim. Videomuzun sonuna geldik. Çok farklı metotlarla aslında yarı yıldayken şirketin sene sonu karını ve bu kardan da üretilen çarpan değerlerini hesaplamayı birlikte görmüş olduk. Ford Otomotiv örneği üzerinde de örneklerimizi yaptık. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Eğer eğitim videoları sizler için faydalı oluyorsa lütfen abone olmayı, abone olduktan sonra çıkan zil bildirimini tümüne getirmeyi, bir beğeni ve bir de yorum bırakmayı unutmayın. Aynı zamanda YouTube kanalımıza ve eğitim serilerine destek olabilmek için katıl tarafına kayıt olmayı da ihmal etmeyin. Bildiğiniz gibi pazar günü katıla çok önemli bir temettü videosu yayınlanacak. İki gün önce Profesyonel Trade eğitim serisiyle ilgili ve dolar bazlı yüksek kar vaat eden şirketlerle ilgili videolarda katıl tarafına yüklenmişti. Katılda ekstra eğitimler, piyasa analizleri, fon analizleri, canlı yayınlar, kısa vadeli trade imkanları ve hisse incelemeleriyle birlikte çok fazla eğitim videomuz, içeriğimiz bulunuyor. Katıl kademe dörde kayıt olarak siz de bunlardan faydalanabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.